Merhaba arkadaşlar. Biz kıyafetler aldık.
Bak Ali'ye neler aldım, ciciler aldım. Hadi beraber açalım.
Ama önce Sonic.
Önce hangisini açalım? Spiderman'i mi?
Evet, ben
Tamam, bunu açalım. Önce Spiderman.
Ama ben açacağım.
Hadi aç, buradan aç.
Buradan mı? Açtım. Böyle şuradan açtım.
Dur yavaş. Evet, bakın. Çok güzel değil mi? Hem de yumuşacık kalitesi var.
Altı da siyah.
Altı da böyle siyah, düz siyah.
Anne giyelim mi?
Dur sonra giyeceğiz. Önce alalım. Sonra giyilmiş hallerini size göstereceğiz. Bakın.
Tamam.
Çok güzel, kalitesi de yumuşacık.
Evet. Şimdi bunu.
Şimdi bunu açalım. Bu da Tazmanya canavarlı. Hepsi var.
Ben
Buradan aç.
böyle bir tarafım
Evet. Çek.
Işte. Burası da siyah burası.
Bunun da altı siyah. Üstü böyle. Çok güzel değil mi çocuklar? Bakın. Hem de bunların fiyatları çok uygun. Altı ile beraber böyle takım 200 lira. Bir sayfayı Instagram'ımızda etiketleyeceğiz. Oradan bakın mutlaka. Yumuşacık da kalitesi var. Bakın içi böyle yumuşacık, polarlı içi.
Beyaz.
Bakın sıcacık tutuyor bunlar.
Ama beyaz.
Beyaz evet ama içi böyle polarlı, yumuşacık tutuyor.
İçi beyaz. Evet, evet.
Her yaşa göre de var. Bakabilirsiniz. Aldığımız sayfayı Instagram'da etiketleyeceğim. Oradan alabilirsiniz. Alt üst takım 200 TL. İndirim yapmışlar.
Ben açtım.
Aç. Bakın bu da böyle bir takım.
Bu da böyle bir takım.
Heh, bakın şu çevir. Bunun böyle pijamasında da böyle desen var.
Anne okula giderken takarım.
Evet, bu biraz daha diğerlerine göre kalın. Yine işi böyle polarlı, yumuşacık çocuklar.
Evet.
Biz böyle 3 tane takım aldık.
Evet.
Fiyatları çok uygun.
Anne keşke 5 tane alsaydım.
Bakın. Tamam, bak beğendik çünkü. Şimdi ben gene sipariş vereceğim Ali'ye.
Anne, anne dur, anne.
Sizler de sipariş vermeyi unutmayın. Bakın. Çok yakıştı.
Aynısı oldu.
Evet.
Aynen.
Biz sonra tekrardan size giyinmiş hallerini de çekeceğiz.
Bye bye.
Öpüyoruz, sizi seviyoruz. Eğil de söyle. <laughs> Bay bay.